Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, bu dersimizde öğrendiğimiz harflerin başta, ortada ve sonda yazılış şekillerini göreceğiz. Tabi yazıldığı yere göre yazılış şekilleri de değişiyor. Tabi bu dersi asıl bu harfleri güzel bellediğimizde ne olacak inşallah? Kur'an'a geçmemiz daha kolaylaşmış olacak. E, İ, Ü. Sonda bu şekilde çubuk şeklinde yazılıyor. Bir de tabi lam ile karıştırılma hususu var. Lam çubuk başta birleşir ise lamdır. Eğer sonda birleşmiş ise eliftir. Bu baştaki çubuk müstakil yazılır. Yani bağlantısız ise elif, bağlantılı ise lam. Aynı şekilde sonda bağlantılı ise eliftir. Başta bağlantısı varsa lamdır. Bir de şu ortada yazılırken şu küçük ayın harfine benzer bu da. Mesela şurada olduğu gibi. Bu küçük havada ise bu E'dir. Yani elif. Fakat ayın harfi de başta bu şekilde yazılır. Bunları da karıştırmamaya dikkat edelim. E, İ, Ü, B, B, Bü. Bu B'nin de N ile karıştırma meselesi var. B'de gördüğümüz gibi noktamız aşağıda, N'de ise yukarıdadır. Yani nokta yukarıda olunca N, aşağıda olunca B. B, B, Bü. Yani bu tırtıllara takılmayalım. Düz çizgi bile olsa altta noktası varsa o B harfidir. T, T, T. Burada T'de iki noktası var. Buna da birinci dersimizde dediğimiz gibi Y harfi genelde okunurken noktalı okunuyor. T harfinde ise baştan da gördüğümüz gibi üstte iki noktası var. T, T, T. Bunu da Y ile karıştırma ihtimalimiz vardır. Birinci derste de söylediğimiz gibi Y genel olarak altta iki nokta şeklinde yazılır. Bazen de bu şekilde yazılır. Yani genelde hareketsiz olunca bu şekilde yazılıyor. Üstte iki nokta olunca T, altta iki nokta olunca Y. T, T, T. F, F, F. Burada da dikkat etmemiz gereken husus altına bakacağız. 3 nokta gördüğümüzde direkt altına bakıyoruz. Üstü düz ise, altı düz ise peltek F'dir. Altı tırtıllı ise Ş harfi. Bunda da 3 nokta var. Bunu ayıran altındaki tırtıl. Ş, Şi, Şu, F, Si, Sü. Altına dikkat ediyoruz.
C, C, C. Bu harf de temel harf. Altta noktası olunca C oluyor. Noktasız olunca H, boğazın ortasından. Üstte noktası olunca da H, hırlatarak okuyoruz. C, C, C. Yani bunların kuyruğuna dikkat etmeye gerek yok. Kuyruk başta ve ortada yok. Sadece sonda yazılırken kuyruklu yazılıyor. C, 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 H, H, Hu, H, H, Hu, D, D, Dü, D. Bu D'yi de yani noktalı olunca V, V, Z peltek oluyor. Bir de geçen dersimizde de söylediğimiz gibi kuyruğuna, sonuna bakıyoruz. Sivri olanlar Ra, Z oluyor. Düz olanlar Dal ve Zel harfi. Bunlara da dikkat ediyoruz. Ra, Ri, Ru, Z, Z, Zü, S, Si, Sü, Ş, Şi, Şu, Sa, Si, Su, Da, Di, Du, Da, Di, Du, Za, Zi, Zu, A, İ, U. Bu ayn harfinde de ortada ve sonda yazılırken mesela noktalı olunca ga oluyor. Ga, gi, gu. Bunu da F ile karıştırmamak için F'nin içinde boşluk var. Ayn'de ise içinde boşluk yok. Bir de noktaları tabi ayırıyor. Bu gayınla F arasını. Ga, gi, gu, F, fi, fü. İki nokta olunca ga, gi, gu, K, ki, ku. Bu kef harfi de biraz Y'ye ortada benzerliği var fakat burada keskin olursa kef oluyor. Bu şekilde yuvarlak olunca, yumuşak dönüşleri olunca Y harfi. K, K, Ku, L, Li, Lü, M, Mi, Mü. M harfini de aynı şekilde ortada yazılması ayına benzeyebiliyor. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Yani ayında yuvarlak tarzında.
Mim'de ise biraz daha uzunlamasına yazılıyor. M, Mi, Mü, N, Ni, Nü, V, Vi, Vü, H, Hi, Hü. Bu harfleri de yeni görüyoruz. Bu da gözlüğe benzer şeklinde yazılıyor. H harfi ortadayken. Hi, Hü. Bu da aynı şekilde Hü. Bazen buna iki noktalı olarak da gelebiliyor. İki noktalı olarak da gelebiliyor. O zaman da T oluyor. Yani bu H'nin iki noktası olunca o zaman T oluyor. O da yazılış şekillerinden gelebiliyor. H, Hi, Hü, Y, Y, Yü. Bu şekilde üçüncü dersimizi de bitiriyoruz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.